Sevgili arkadaşlar, K Y K burs ve kredi başvurularına artık sayılı saatler kaldı diyebiliriz. Cuma gününe kadar e, başvuru ekranının açılmasını bekliyoruz. Muhtemelen de e, yarın ya da yarından sonra başvurular başlayacak diye umut ediyoruz. E, sizlerden çok çok soru geliyor. Hocam K Y K bursu bana çıkar mı diye. Size çıkıp çıkmayacağını bilemem arkadaşlar ama kimlere kesin olarak çıkacağını Kredi ve Yurtlar Kurumu Genel Müdürlüğü belirlemiş durumda. Yani burada ismi sayılan kişilere K Y K bursu yüzde yüz çıkacak. Kimler onlar? Şehit çocukları. Eğer ki şehit bekar ise bekar olan bir kardeşine K Y K bursu çıkıyor. Gazi çocukları, fakat gazi bekarsa kardeşi yararlanamıyor. Sadece kendisi yararlanabiliyor. Anne ve babası, yani ikisi birlikte vefat etmiş olanlar da yine burslardan öncelikli olarak yararlanıyor sevgili arkadaşlar. Ee, sağlık raporuyla yüzde kırk engelli olduğunu e, belgeleyen üniversite öğrencileri de e, yine K Y K bursundan öncelikli olarak yararlanabiliyor. Başka, e, liseyi Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı yurtlarda tamamlamış olanlar da burslardan öncelikli olarak yararlanıyor. Yine liseyi Darüşşafaka'da tamamlamış olanlar da ve e, son olarak da sevgili arkadaşlar, amatör ve milli sporcular da K Y K burslarından öncelikli olarak yararlanan e, kişiler. Yani bunlara yüzde yüz burs çıkacak. Ya bunun dışındakiler hocam bana çıkar mı çıkmaz mı? E, orasını arkadaşlar e, yani herkesin durumu farklı. Maddi durumu, aile durumu, anne baba durumu. E, dolayısıyla kime çıkar kime çıkmaz o konuda kesin e, bir şey söyleyip sizleri umut vermek ya da umutsuzluğa sevk etmek istemem. Ama bu saydığım kişilere yüzde yüz çıkacak. Rehberlik videoları için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.